Hizasını biliyorsun, şurası. Bu ayağın hizasını biliyorsun, burası. Daha fazla sağa sola yani böyle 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 çok abartılı yapmana gerek yok. Sadece ayak hizaları kadar. Tamam mı? O seni yönlendir. Zaten senin sığabileceğin nokta burası. Bu şekilde mesela bak böyle gittiğin zaman bak önünde bak sandalye var. Mesela bak burada da var. Bak boş bir yeri bulmaya çalışıyor. Evet, burası boş. Mesela buradan yürüyebilirsin falan filan gibi. Tamam mı?
Aslında boş değil orası da.
Evet. Biliyorum, masanın altı orası. Evet şimdi. Evet. Şimdi bir dakika. Hop. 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 Evet. Şimdi Barış abinin ses veriyor.
Asım. Asım.
Evet, gelen sesi iyi dinle ve aklında tut.
Biraz yüksek ses.
Asım.
Hiç kopya verme.
Kulaklığı sıkıntılı biraz.
Asım.
Şimdi Asım olduğun yerde dur ve Barış abinin sesini iyi dinle. Nerede olduğunu bir dinle.
Asım.
Şimdi git oraya doğru.
Buldu hocam.
Evet, süper. Yani neymiş bakın, Asım'ın yaptığı gibi sadece baston kullanmanız yetmiyor.
Götür
Aynı zamanda, evet gel bakalım. Aynı zamanda gelen sesin evet.